Hepimiz son birkaç gündür işgal altındaki Kudüs şehrinde neler yaşandığını biliyoruz. Yüzlerce Filistinli genç teravih namazlarını Mescid-i Aksa'nın içinde kılmak isteyince İsrail polisinin onlara tazikli suyla ve gaz bombalarıyla müdahale etmesiyle olaylar başlamıştı. Bütün bunlar gençler Allah'ın huzurunda durduğu sırada oldu. Onlarcası şehit edildi. Yüzlercesi gözaltına alındı. İsrail bütün bunları Filistin halkının Mescid-i Aksa'da namaz kılmaktan alıkoymak için yapıyordu. Ancak dün Mescid-i Aksa'da olanlar tüyleri diken diken edecek bir olaydı. Hep birlikte Mescid-i Aksa'da gerçekleşen kulaklarınıza inanamayacağınız olayın ne olduğuna bakalım. İşgal güçleri tarafından kapatılmış olan ve dolayısıyla içeride ezan okunmayan Mescid-i Aksa'da dün olanları izleyin. Bunlar şaka değil. Tam yarım saat boyunca Mescid-i Aksa'nın etrafını büyük bir güvercin sürüsü sarmıştı. Geçtiğimiz aylarda Kabe-i Müşerrefe'nin üstünde uçan güvercin sürüsünü hatırlıyor musunuz? Aynı manzara bu kez Mescid-i Aksa'nın üstünde gerçekleşti. Bütün Mescid-i Aksa'dan ve hatta Kudüs şehrinden neredeyse Araplar ve Müslümanların tamamı çıkarılmışken gökyüzünden cevap gecikmedi. Bu bir mucize miydi yoksa Filistin halkı için bir müjde mi? Videonun devamında Yahudilerin Mescid-i Aksa yerine hayal ettikleri yapıdan bahsedeceğiz. Yahudiler Süleyman Peygamber'in vaktiyle yaptığı mabedi yıktıklarını ve bu temellerin üstüne Mescid-i Aksa'nın inşa edildiğini iddia ediyorlar. Bu nedenle Yahudileri Mescid-i Aksa'yı yıkıp Süleyman Mabedi'ni yeniden inşa etmenin hayalini kuruyorlar. Onlara göre Kudüs, yeryüzünün en mukaddes mekanıdır. Peki Süleyman Mabedi neredeydi, kim inşa etmişti ve ona ne oldu? Bu sorunun cevabı için kapsamlı bir araştırmaya ihtiyaç vardır. Bu araştırma ancak güvenilir tarihi ve dini kaynaklardan, İslami, Hristiyan veya Yahudi kaynaklarından yapılabilir. Yahudi inancına göre Süleyman Mabedi'nin temellerini Davut Aleyhisselam inşa etmişti. Ancak ömrü mabedi tamamlamaya kafi gelmedi. Oğlu Süleyman Aleyhisselam babasının Moriya Dağı üzerinde başlatmış olduğu mabedi tamamlattı. Moriya Dağı şu anda Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yerdir. Bu mabedin Yahudilerin akıllarında ve kalplerinde büyük bir yeri vardır. Yahudi inancına göre bir Yahudi için ibadetin en makbul olduğu yer bu dağın üstündeki mabetleridir. Süleyman Peygamber'in bu mabedi kendileri için ve dini vazifelerini yerine getirmeleri için inşa ettiğine inanırlar. Yine Yahudi inanışına göre bugün ağlama duvarı dedikleri kısım Süleyman Mabedi'nin kalıntılarındandır. Yahudiler yeniden hakimiyet kurabilmelerinin ancak ve ancak bütün Yahudilerin Kudüs'e dönüşüyle ve Süleyman Mabedi'nin temellerinden yeniden yükseltilmesiyle mümkün olabileceğine inanırlar.
Mescid-i Aksa'nın Süleyman Mabedi'nin temelleri üzerine inşa edildiğini iddia etmeleri demek, kurdukları hayale ulaşabilmeleri için muhakkak surette Mescid-i Aksa'yı yıkacakları anlamına geliyor. Çünkü inanışlarına göre Yahudi krallığı mabetlerinin yeniden inşasıyla mümkün olacaktır ve mabedin bulunduğu mekan yeryüzünün en mukaddes mekanıdır. Yahudilerin inancında Süleyman Mabedi'nin önemi ve hikayesi genel hatlarıyla bu şekildedir. Yüce İslam dini insana büyük değer vermektedir. İnanan ve inanmayan herkes için şefkat kanadını açmış, müminle kafir arasında ayrım yapmadan bütün insanların aziz ve yeryüzünde halife olduğunu ve hepsinin Hazreti Adem'le Havva'dan türediklerini, tanışıp aralarındaki bağları kuvvetlendirmek için onları bölük bölük olarak yarattığını beyan etmektedir. Mümin olsun olmasın herkese, hatta her canlı mahluka iyilik yapmak için teşvik etmektedir. Peygamber aleyhisselam buyuruyor: Her canlı yaratığa iyilik etmekte sevap vardır. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor: Din için sizinle savaş etmeyen ve yurtlarınızdan sizleri çıkarmayan kimselere iyilik ve ihsan etmenizden, onlara adaletli davranmanızdan Allah sizleri men etmez. Şüphesiz Allah adil davrananları sever. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, üç çeşit komşu vardır. Bir hakkı olan komşu, hakkı en az olan komşu budur. İki hakkı olan komşu ve üç hakkı olan komşu. Bir hakkı olan komşu, Müslüman olmayan komşudur. İki hakkı olan komşu, Müslüman olan komşudur. Bir hak İslam'ın, diğer hak da komşuluğundur. Üç hakkı olan komşuysa, komşu Müslüman ve akraba olan kimsedir. Bir hak İslam'ın, bir hak komşuluğun, diğer bir haksa akrabalığın hakkıdır. Görüldüğü gibi insan Müslüman olmasa da muhteremdir. Hakkına tecavüz etmek şöyle dursun, kendisine yardım edip iyilik etmek ve kalplerini rencide edecek söz ve davranışlardan son derece uzak kalmak lazımdır.